Balçova arsa mağduriyeti devam ediyor. Kendilerini Balçova arsa mağdurları olarak ifade eden yaklaşık 5000 arsa mağduru 50 yıldır arsalarına kavuşma mücadelesi vermekte. Geçen zaman içinde birçok hak sahibinin ölmesiyle birlikte miras dağıldığı için mağdur hak sahibi sayısı 20 bine ulaştı.
İsmim Tolga Tıran. Bu arsa mağdurlarının 3. kuşak üyesiyim ben. İşte 1970'lerde babaannem almış. Babaannem vefat edince amcamla babama kalıyor. Amcamla babam da vefat etti. Oradan da bize kaldı. Yani pek bir umudumuz yok. Bir avukat vardı, ona vekalet verdik. Hatta son gün şu gün bugün dendi. İşte tapuyu yenilettik. İşte avukata vermezseniz arsalarınız gider dendi. Gittik avukata vekalet verdik. Dediler İnsan Hakları Mahkemesi'ne verdik. İşte sonra işte aradan bir zaman geçti, insan haklarından kazandık. Tazminat alacaksınız. Arsa değerinden daha yüksek tazminat alacaksınız dendi. Ondan sonra böyle şeyler sürekli konferanslarda böyle şeyler konuşuldu. Orada bir halk yani bir umutlandı. Ondan sonra bu da boş çıktı. Yine yani sene yani kaç 2022'ye gireceğiz. Yine ortada hiçbir şey yok.